Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çikolatalı dondurma yapacağız. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir miktar sütümüzü ısıtacağız. Sütümüzü hafiften ısıtacağız kısık ateşte. Evet arkadaşlar, çikolatamızı dökeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi çikolatamızı dibini sıyırarak bunun içine koyacağız ve karıştıracağız. Erittiğimiz çikolatalar yeterli değil. O yüzden içine birkaç kaşık daha çikolata koyacağız. Şimdi dondurma karışımımıza 3 tatlı kaşığı salep ekliyoruz. Şimdi salebi iyice sütümüze yedirmemiz gerekiyor. Ocağın altını söndürdük. Şimdi bu biraz soğuyana kadar karıştıracağız. Sonra da kaplarımıza dökeceğiz. Karışımımız soğudu. Şimdi kaplara dökeceğiz. Evet arkadaşlar, dondurmalarımız oldu. Şimdi buzluktan çıkartacağız. Buraya koyduk. Evet arkadaşlar, böyle çekeyim.
İlk dondurmamız çıktı.
Evet, uzun uğraşlar sonucu çok mutluyuz.
Evet. Bir tane daha çıktı.
Şöyle ikinci dondurmamız.
Biz pes ettik, annem geldi.
Bulmuşuz.
Tadına bakın.
Acayip güzel.
<gasps> Hayır ya.
<laughs>